Onlar için Atatürk paranın üzerindeki Atatürk'ten ibaretmiş.
Oyuncu Burak Haktanır, Arafta Sorular'ın konuğu oldu. Esra Elönü'nün sorularını cevapladı. Gündemin gerilerinde kalan Disney'in Atatürk'e sansür uygulamasına tepkisini bu sözlerle paylaştı.
Yıllarca Atatürkçü sandığımız birçok oyuncunun, sanatçının aslında Atatürk'ü değil ama paranın üzerindeki Atatürk'ü ne kadar sevdiğini bize gösterdiği için ben de teşekkür ediyorum. Onlar için Atatürk paranın üzerindeki Atatürk'ten ibaretmiş.
Haktanır, sanat camiasındaki iki yüzlü tavra dikkat çekti. Kendisi daha önce de Boğaziçi Film Festivali'nde Mehmetçiğe kimyasal silah kullandığı iftirası atan Şebnem Korur Fincancı'ya sahip çıkanlara tepki göstermişti. Oyuncu Burak Haktanır'ın milli duruşu o dönem çok konuşulmuştu. Bir yıl sonra bu tavrını Arafta Sorular'da da sürdürdü.
Benim muhalefet adı altında millet düşmanı, devlet düşmanı, din düşmanı, bayrak düşmanı, bu toplumun değerlerine düşman olanlarla problemim var.
Oyuncu Haktanır, sanat camiasındaki mahalle baskısına dikkat çekti. Söyledikleri sebebiyle bedel ödetilmeye çalışıldığını belirtti. Bir tek isteğim var, fırsat eşitliği görüşünü dile getirdi.
Onlar için Atatürk paranın üzerindeki Atatürk'ten ibaretmiş.